Şimdi öncelikle bu asansör ünitesini yerinden çıkartacaksınız. Temizleyeceksiniz önce. Temiz görelim diye. Ondan sonra yapacağınız ilk şey şu parça. Şu kılavuz parçası. Yani şunun arkada bastığı şu uzun metal parça. Onun vidaları var. İki tane. Onun ayar vidaları. Onları gevşeteceksiniz.
Geri.
O iki vidayı gevşeteceksiniz. Gevşetince ne yapacak?
Bu bollaştırıyor. Tamamen bollaştırıyor.
Evet. O sacı, şu sacı tutan iki vidayı bollaştırıp bunu önce geriye doğru iteceksiniz. Vidaları bollaştıracaksınız. Gördüğünüz üzere şu vida zaten orada bir slot var ayar için. Onu gevşetip ne yaptın? Geriye mi aldın, aşağı mı?
Geriye.
Ha, ikisini bunu şu iki vidayı gevşetip önce tamamen geriye doğru alıp tutturuyorsunuz. Şu plaka iyice arkada duracak. Gidebildiği kadar arkada duracak önce. Bu arkaya gittiği zaman şu saçları görüyorsun. Böyle dönebilir hale geliyor. Bunu göreceksiniz önce. Bunu gördükten sonra diğer tarafında şu parça var. Bu plakaların hareketini kontrol eden parça.
Saçlar açı.
Şu sacların açısını kontrol eden parça.
1 metre.
Bunu gevşetip yerinde arkaya doğru olduğu yerden 1 milimetre kadar içeriye alıp hem üst hem alttaki vidasını gevşetip olduğu yerden 1 milimetre kadar daha iç taraftan tekrar sıkacaksınız, sabitleyeceksiniz. Çok değil. Olduğu yerden 1 milimetre kadar. Şurada baktığın zaman zaten şurada
Arkaya.
biraz içeride girmiş olacak, yani ayarlandığı yerden 1 milimetre kadar.